Evlilik dediniz de aklıma geldi. Bir gün gidiyorum balayına, İzmir'den dönüyorum hanımla beraber ters yola girdim. Polis hemen çevirdi. Beyefendi ehliyet ruhsat. Ne oldu memur bey dedim. Dedi ki ters yola girdin. Dedim ya cezayı da Trabzon'da öderim. Yok peşin ceza vamkozu var. Polis bir sert bak. Öyle bağırınca bizim hanım başladı polisten tartışma. Ben hemen fırsat mı fırsat yaktım bir sigara, indim aşağı. Bizim hanım polisten tartışıyor. Anam 10 dakika geçti aradan, kamyonun arkasından bir baktım ki polis beni çağırıyor. Dedim yedik ayvayı. Gittim yanına, dedi oğlum al ehliyet ruhsatı, Allah yolunu açık etsin. Dedim memur bey ceza yazmaya mısın? Dedi Allah sana ceza yazmıyor zaten, bir de ben mi yazayım? Bir gün akşam eve gidiyorum. Laz kafası. Her zaman arkaya biniyordum, ön tarafa bindim, bakayım şoför nasıl araba kullanıyor. Tem köprüsünün altına çevirme var. Polis geldi. Dedim ki buyurun memur bey, şoförü değil. Ehliyet ruhsat değil. Beyefendi emniyet kemeri takmadı. Dedim ki memur bey o şofördü dedim. Öyle gel de beraber konuşalım. Geldi yanıma, camı açtım, dedi ki beyefendi emniyet kemeri takmadı. Ben de dedim ben Karadenizliyim. Bana ne lan dedi Karadenizliysen. Böyle bir Karadeniz'e karşı şeyi olan bir herif. Ben de hiç gayet ciddi olarak indim aşağı. Sen dedim kaç senelik polissin dedim. De 20 senelik polisim ne olacak? Dedim hiç trafik yasasını bilmeden geldin ha buraya devlet adına çevirme yaparsın. Trafik kanunları niye bilmiyorsun dedim. O şaşırdı şimdi ben öyle deyince. Ne var dedi trafik kanunları. Bilmiyorsan öğren dedim. Trafik yasasının 18. maddesi A bendinde der ki emniyet kemeri beyin kanamasını önlediği için Lazların emniyet kemeri takma zorunluluğu yoktur. Adam şaşırdı, polis hemen aldı evrakları gitti komisere dedi ki ha böyle bir madde var mı biz? Polis dedi seni polis yapan da yaptıran. Temel'le Fadime gazinoda tabii eğlendi eğlendi. Akşam gece saat geç saatte de çıktı gidiyorlar. Tabii polis yolu çevirmiş. Alkol muayenesi, Temel ufle bakayım bir ufli 400 promil alkol. Temel Bey alkollüsün diye cihazınız bozuktu, ben alkol almadım diye. Ya olur mu cihaz yeni dedi. Yok diye ben alkol almadım diye. Olur diye olmaz diye komisere değil ya bu itiraz ediyor. Diyor ki yanına kim var? Karısı var diye. Karısına tutun bakayım diye. Karısına tutayla Fadime'yi, o da 300 promil alkol çıkıyor. Diyor ki beyefendi bak ben size dedim cihazınız bozuktur. Diyor ki yok olmaz hemşerim yeni de yok. Gidiyle komisere değil ki ya karısına da 300 promil alkol çıktı neye çık? Demiş başka kim var arabada? Dedi 2 yaşına bir çocuk var. Diye herhalde çocuk alkol alacak hali yok. Çocuğa tutun bakayım cihazı kontrol edin. Çocuğu üflettiriyle çocukta da 100 promil alkol çıkıyor mu? Komiser de dedi Temel Bey çok affedersin hakikaten cihazımız bozuk, senden özür dilerik, Allah yolunu açık etsin. Temel giderken diyor ki Fadime ben sana dedim çocuğa bir duble içirelim faydasını görürük diye.
Trafik maceralarını bilirsiniz. Trafik maceralarında çok işler geçer başına. Bizim mermerci Hacı Hakkı var. Bu şimdi Silivri'den geliyor. Polis yolu kesmiş. Dur! Hacı, ehliyet ruhsat. Hacı diyor ki ne ettim memur bey ben? Memur da diyor ki radara girdin hacı. Hacı bir fırlayı koltuktan. Şişmadık radarınıza, çıkarık oradan, ne kızarsınız?